Beşiktaş ve Aston Villa arasındaki Tammy Abraham trafiğinde hareketli saatler yaşanıyor. Siyah beyazlıların sezon başında AS Roma'dan kiraladığı Abraham, Sergen Yalçın'ı memnun edemese de, Premier Lig ekipleri geçmişini bildiği için Abraham'ın peşinde. Beşiktaş'ta 24 maçta 12 gol ve 3 asistlik bir performans sergileyen İngiliz yıldızın, eski kulübü Aston Villa'dan gelen teklife evet dediği öğrenildi. Tammy Abraham, Unai Emery'nin sisteminde Ollie Watkins'e alternatif ve rekabetçi bir partner olmak üzere listenin ilk sırasında yer alıyor. İngiliz basınına göre Abraham, kariyerini yeniden Premier Lig'de sürdürme fikrine oldukça sıcak bakıyor. Aston Villa, Abraham transferini bitirmek için geçtiğimiz 30 milyon euroya aldığı Evan Guessand'ı 1,5 yıllığına Beşiktaş'a kiralık göndermek istiyor. Beşiktaş'ın talepleri ise Victor Lindelöf'ü BPN servisi ile Lamare Bogarde'ı ise 1,5 yıllığına kiralamak. Bu arada Sky Sports'un gece yayınında gündem Tammy Abraham'dı. Canlı yayında şu ifadeler kullanıldı. Aston Villa'nın Tammy Abraham transferini tamamlamak için Beşiktaş ve Roma ile görüşmesi gerekiyor. Aston Villa need to speak to Besiktas and Roma to get this deal done. Dharmesh Sheth provides on Aston Villa's pursuit of Tammy Abraham.